Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlere harika bir yıldızname falı hazırladım siz değerli izleyenlerim. Sizlerin beğenisine sunacağım her zamanki gibi. Şu an beni izleyen, dinleyen izleyenlerim niyetini tutabilir, niyetime dahil olabilir. Kolektif arkadaşlar, kişiye özel değil, kişiye özel bakımlarda isim, soyisim, doğum tarihi, ebced değerleri hesaplanılarak bakılıyor. İnternet üzerinden bunun çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Zaten kişiye özel bakımlarımız da şu an için yok. Zaten orada yaptığımızın bir nebze daha böyle özetlenmiş bir şekilde siz değerli izleyenlerim sayfalardan yola çıkarak, oradaki yorumlamalardan yola çıkarak durugörü hislerimi, öngörülerimi sizlere harmanlayarak arkadaşlar güzel bir video hazırlamaya çalışıyorum. Sizlerin beğenisine sunuyorum videonun başında dediğim gibi. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa niyetim niyetiniz, niyetiniz de niyetim olsun. Kolektifin en yüksek hayrına duru görü hislerim, öngörülerim. Bakalım bugünkü falımızda sizlerin niyetine ne varsa bana yansısın inşallah. Olumlu ve olumsuz bir şekilde aktaracağım arkadaşlar. Olumluları kabul edin, olumsuzları da evrene gönderin gitsin. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Artık böyle kanalım demek istemiyorum, kanalımızdasınız. Güzel bir aileyiz, güzel bir aile olma yolunda ilerliyoruz. Aklınıza takılan ya da olmasını istediğiniz ama böyle çözümler bulamadığınız dualar, esmalar varsa arkadaşlar videonun altında yorumlar kısmından yazarak niyetinizle, dileğinizle alakalı neyi istiyorsanız, diyelim ki işle alakalı, evlilikle alakalı, barışmayla alakalı istediğiniz duayı da yorumlarınızda veriyorum arkadaşlar. Aslında duayı verirken tabii oradaki görünen isimler keşke gerçek olsa arkadaşlar. Ona niyet alınarak yazılan vekifler sizinle paylaşabilirim. Ama tabii demin de dediğim gibi internet ortamında özel bilgilerin verilmesi çok doğru değil arkadaşlar. Ama ben şunu ayrıca belirtmek istiyorum. Toplulukta paylaşılan vekiflerin hepsi abonelerime özel olduğu için, o niyeti o şifaya dahil ettiğim için arkadaşlar ekranınıza kaydedebilirsiniz. Tabiri caizse screen yapabilirsiniz. Çoğaltabilirsiniz. Üzerinizde taşıyabilirsiniz. Hanenizde taşıyabilirsiniz. Zaten ne için yapıldığı da orada paylaşılmış bir şekilde duruyor. Herkesin hayrına olsun, bütünün hayrına olsun. Burada emeği geçen, yorum yapan, beğeni atan, kanalıma abone olan, aramıza katılan herkesin hayrına olsun. Güzel gelişmeler, güzel süreçler bizlerle olur inşallah siz değerli izleyenlerim. Bir dilek niyet tutun. Ben de bu arada böyle Sayfamızı açayım. Daima izleyenler bilir ama belki ilk defa tesadüfen bu video karşınıza çıkmış olabilir. Vardır bir hikmeti arkadaşlar. Emin olun ki vardır bir hikmeti. Gaybı Rabbimden başka kimse bilmez. Benim yaptığım burada tek şey buradaki bu küçücük kitapçığımızdan yola çıkarak arkadaşlar sizlere olumlu ve olumsuz bir şekilde yorumlar yapmak. Lütfen ama lütfen şirk olarak düşünmeyin. Onu da ayrıca böyle belirtmek isterim. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Gerçekten ne desem azdır ya. Ben şuraya var ya sizinle alakalı o kadar çok böyle saatlerce konuşabilirim. Çünkü çok güzelsiniz. Böyle spama düşen hiç mesaj yok biliyor musunuz? O kadar mutlu oluyorum ki spama düşmediği zaman mesajlarım. Düştüğü zaman çok üzülüyorum. Böyle kendimde bir eksiklik hissediyorum. Diyorum ki Hanzade sen ne yaptın da bu kadar hani oradaki mesajları böyle ifade etmek istiyorum. Sana karşı böyle kırıcı, kötü ya da böyle üslubu düzgün olmayan cümleler kullanıyorlar diye. Ama böyle o spam, ben böyle spama düşmediği zaman çok mutlu oluyorum. Diyorum ki Allah'ım ben hep iyilik temenni ediyorum. Hayat felsefem iyilik iyidir arkadaşlar. İyilik her zaman kazandırır. İyilik yapan iyilik bulur arkadaşlar. İyilik yaptığınız zaman kötülük bulursanız bile o karşınızdaki kişinin terbiyesizliğidir. Onun hani nankörlüğüdür. Siz iyilik yapmaktan lütfen vazgeçmeyin. Ve ben eminim ki kanalımda diyelim ki kaç bin abone var onları da hatırlamıyorum ama hemen hemen bir 300 beğenen, 300 yorum yapan, binlerce beğenen izleyenlerim oluyor. Eminim ki hepinizin yüreği tertemiz ve çok güzel. Rabbim gönlünüzde ne sıkıntı, ne dert, ne keder varsa o beğenen elleriniz, yorum yapan elleriniz dert görmesin inşallah. Ama bir kişiye karşı böyle nedense çok sabırsız davranmışsınız. Niye böyle davranmışsınız? Bazen böyle siz de kendinizi sorguluyorsunuz değil mi? Çünkü ben ona çok taviz verdim. Onu çok alttan aldım. Bu belki evladınızdır, belki eşinizdir, belki anne baba, ex sevgilinizdir, bilemiyorum. Belki komşunuzdur, belki çok samimi olduğunuz arkadaşınızdır. Ama şurada da şunu belirtmek istiyorum. Sizin taviz vermeniz sizin kötü biri olmanız demek değildir. Sizin her ne kadar bu kadar çaba vermeniz, çaba göstermeniz, çabayla boğuşmanız, savaşmanız bu sizin kötü olduğunuz anlamına gelmiyor. Yani tamam taviz vermiş olabilirsiniz. Kıyamıyorsunuzdur, evladınızdır. Tırnaklarınızla kazımışsınızdır, kazımışsınızdır, bir yere gelmişsinizdir. Belli bir kendinize göre kendi yağınızda kavrulan bir karakteriniz vardır. Ama o sizi böyle hani derler ya iliğimi kurutasıya kadar elinden gelen her şeyi yaptı. Yapmış ama kıyamıyorsunuz. Yine geliyor, yine kapınızı çalıyor, yine o kapıyı açıyorsunuz ona. Yani et tırnaktan ayrılmıyor.
Ama burada da hani kendinizi değersiz olarak görmeyin, bilmeyin arkadaşlar. Sadece sizin iyi niyetinizi kötü anlamda kullanıyor. O kendine yakışanı yapıyor, siz kendinize yakışanı yapıyorsunuz. Herkesin amel defteri farklı arkadaşlar. Burada böyle sitemli konuşmalarınız olmuş. Belki eşinizdir arkadaşlar. Belki eksinizdir ya da sevgilinizdir. Bilemiyorum. Kolektife baktığım için. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Çok fazla taviz vermenizle bağlantılı, çok fazla konu, durum her neyse. Bir tane kağıt arıyorum ama bir tane kağıt bulsaydık arkadaşlar bununla ilgili yapılması gereken neyse. Hep böyle topluluğa bırakırım diyorum. Orada da bir yalancı çıkıyorum. Unutuyorum sonra arkadaşlar. Okunması gereken esmalarım oluyor, ritüellerim oluyor. Bunları yapıyorum. Bazen buradaki videolarda şöyle bir kağıt bakıyorum ama yakınımda yok. Bunları yaparken böyle size verdiğim sözleri de unutuyorum. Bazen böyle belirtin, abla verecektiniz diye belirtin. Yapılması gerekeni size söyleyeceğim arkadaşlar. Ama şunu da belirteyim. Bir hane var. Bu haneyle ilgili yazmam gerekiyor çünkü öyle bir durum söz konusu. Şimdi bir hane var. Tarif edeceğim arkadaşlar haneyi size. Siz de ona göre uyarlayın. Kapıyı açıyorsunuz. Bu kapıyı açarken siz değerli izleyenlerim sağ taraf var. Solda böyle bir koridora, uzun bir koridor gibi gözüküyor. Karşınıza çıkan ya mutfak olabilir. Yani bir mutfak gibi gözüküyor arkadaşlar. Sanki yan tarafı salon gibi. Mutfağın yani kapıdan girerken karşınıza çıkan bir oda var. Odanın yanında bir oda var. Koridor var. Koridorun ilerisinde bir oda var. Onun yanında da bir oda var. Yalnız koridorun o odaların karşısında banyo olabilir. İki tane banyo yan yana gibi gözüküyor. Bir tane de oda çok geniş olarak iki odayı kapsıyor arkadaşlar. Yani karşılıklı olan odaların kapsayan oda var. Burası büyük bir ihtimal yatak odası olarak da gözükebilir siz değerli izleyenlerim. Yani tarifi anladınız değil mi? Kapıyı açınca karşıda duran, yani kapıyı açar açmaz karşıda görünen oda değil arkadaşlar. Böyle bir koridor gibi bir şey var. Burayı ilerliyorsunuz. Yani sanki burası kaç oda var burada? Saydım. Kapıyı açarken bir oda var. Kapıyı açtığınız odanın yanında bir oda var. İki. Biraz ilerliyorsunuz, bir oda var. Yanında bir oda daha var. Onların karşısında Ebeveyn banyoyla normal banyo da olabilir. İki tanesi yan yana ama küçük gözüküyor. Banyo olarak da olabilir arkadaşlar. Şimdi hem koridordaki sağdaki binayla soldaki binayı kapsayan böyle geniş bir oda var. Bu odada girer girmez bir dolap olabilir arkadaşlar. Bu dolabın arkasına bir bakın derim. Umarım doğru tarif etmişimdir. Benim böyle biraz bazen yön kavramım çok farklı oluyor arkadaşlar. Bana gözüken böyle. Siz nasıl uyarlayacaksınız bilmiyorum. Kişiye özel de değil. Burada bir dolap var arkadaşlar. Böyle bir ev modeline sahipseniz eğer. Bu dolabın arkasında gizlenmiş bir şey var. Bir kötü enerji gibi gözüküyor arkadaşlar. Ya da dolabın içinde olan bir durumda söz konusu olabilir arkadaşlar. Bir saniye. Şöyle bir uçak modunu alalım. Çok mesajınız geliyor. Dikkatim dağılıyor. Şöyle bir yapalım. Tamam, o da şöyle çizdik arkadaşlar. Kağıt olsaydı kağıda gösterirdik ama Yıldıznamemizin bir küçük boş sayfasına çizdim. Bunu yapan da arkadaşlar isim vereceğim. Buradaki isim T harfi var, A var, C var, H var, E var, R var. İsminde soy isminde bir bakın derim. T, E, A, C, H, E, R. Sanki böyle bu evin içinde küçük bir çocuk var arkadaşlar. Hani çocuk 1 2 olabilir ama hani böyle sanki yaşına yeni girmiş. Yani yeni yaş kutlaması yapmış bir aile bireyleri de olabilir. Böyle bir hane arkadaşlar. Yani sanki nasıl yorumlasam. Şimdi burada da belli bir kurallar çerçevesinde baktığımız için arkadaşlar kurduğum cümleyi de seçerek özenle seçiyorum. Şöyle de diyelim arkadaşlar. Yani diyelim ki iki tane çocuğunuz var. 10-10 yaşlarında, örnek veriyorum yaşa. Ama bir çocuğunuzun doğum günü yakın zamanda kutlanılmış. Böyle bir emare de söz konusu. Yalnız burada bu yapılmış kötü enerji şöyle, onu da bir açıklık getireyim. Yapan kişi hani ya eşinizle bağlantılı bir çekememezlik var ya da buradaki kadının yani bayanın annesiyle bağlantılı bir çekememezlik gözüküyor siz değerli izleyenlerim. Yani aslında anneye kızmış ama evladına yapılmış bir şey olabilir. Ya da anneye yapılmıştır ama evladı hani ne kadar üzülürse anne de o kadar üzülecek ya. Yani annenin biraz böyle boş davranışları ve hareketleriyle bağlantılı bir durum söz konusu olacak arkadaşlar. Olmuş da olabilir. Buna böyle bir yakalamış bulmuş da olabilirsiniz. Şu an bana bu enerji yansıdı ama böyle bir durum söz konusu arkadaşlar.
Aslında çok belirgindi. Neyse bu sayfaya geçelim arkadaşlar ya. Ben yorumladım. Gördüğümü çok fazla da üzerinde durmak istemiyorum. Şimdi siz değerli izleyenlerim, böyle tedavi sürecinde olan izleyenim var mı? Özellikle bayan izleyenim. Sanki böyle diyet olabilir, psikolojik sıkıntıları olabilir. Sanki gidiyor, anlatıyor ya da karşıdaki kişinin söylemlerini dikkate alıyor gibi görünüyor. Ama hiçbir şekilde dikkate almıyor. Hatta böyle bir 15'li tarih içerisinde ya gidecek ya da gitmiş. 15'li bir rakam var arkadaşlar. 15 bu kişinin böyle bir dönüm noktası olabilir ya da aldığı kararlarla bağlantılı olabilir ya da bu görüşme, seansla bağlantılı bir tarih süreci olabilir. 2015 olabilir, ayın 15'i olabilir, 15 hafta önce olabilir. Yaşadığı bir şeyin etkisinden kurtulamıyor. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Artık bazı şeyleri sonlandırmak, bazı şeyleri netlendirmek, bazı kararları güzel bir şekilde almak istiyorsunuz. Ama şunun haricinde de böyle yaz ayında gruplaşmalar olmuş. Eş içinde, arkadaş içinde, dost içinde, ne bileyim apartman içinde, belki öğrenci velisisiniz, öğrenci içinde böyle bir gruplaşmalar olmuş. Ama bunun haricinde şunu da belirtmek istiyorum. Şöyle bir 20'li tarih, yani 21 rakam var. 20'li bir süreç içerisinde alacağınız bir karar olacak arkadaşlar. Ya da bu ayın 20'sinden itibaren olabilir. Bazı fikirlere karşı burada bir saygı duyulmama gibi bir durum var. Bu siz olabilirsiniz. Karşı taraftaki sizi anlamayabilir. Sizin duygularınıza, düşüncelerinize göre hareket etmeyebilir. Bu sizi incitebilir, kırabilir, üzebilir. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Hangi konuda kırılıyorsanız, hangi konuda üzülüyorsanız çok fazla takılmamanız, çok fazla üzülmemeniz gerekiyor. Çünkü bazı konularda aldığınız kararlar sizi böyle bu süreçlere, bu aşamalara getirmiş. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Ne gibi kararlar alırsanız alın, aldığınız kararın arkasında durun. Konuşmayacaksanız konuşmayın. Barışacaksanız barışın. Yani gitgellerde çok fazla dolanıyorsunuz. Çok fazla böyle gitgelleriniz var bu aralar özellikle. Karar vermekte zorlanıyorsunuz. Karar vermenizi zorlaştıran bir sürü sebeplerle boğuşuyorsunuz, çabalıyorsunuz. Ama şunu da belirtmek istiyorum. 7, 5, 6 yani belki Mayıs ayından, Haziran ayından, Temmuz ayından gelen sıkıntılar artık böyle bir örtbas ettiniz. Kendinize yeni bir sayfa, yeni bir düzen, yeni komşu, yeni ev, yeni eşya da olabilir arkadaşlar. Yani size iyi gelmeyen şeyleri arkanıza almışsınız. Bu çok güzel, çok güzel bir sürece gireceksiniz arkadaşlar. Hayatınıza aldığınız kişiyle bağlantılı böyle bir kararsızlığınız var.
Sanki bu kişi sizi sonuna kadar götürmeyecek gibi duruyor. Bir yerde böyle size bir korku enerjisi çalıştırmış ya da böyle bir yarıda kalmışlık, yarım kalmışlık gibi bir enerji de söz konusu olabilir. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Kararlarınızın arkasında ne kadar net bir şekilde durursanız karşınızdaki kişi de sizin netliğinizi anlayacak. Giderse de hayatınızdan üzülmeyin arkadaşlar. Sizin için hayırlısı olan buymuş diyeceğim. Çünkü şunu da belirtmek istiyorum. Çok fazla yastasınız yani. Gidenin arkasından, konuşmayanın arkasından, küsenin arkasından. Yani anlatabiliyor muyum? Kendi akranlarınız arasında olabilir, kendi hane içerisinde olabilir, iş ortamında olabilir. Sürekli böyle o niye konuşmadı üzülüyorsunuz. Bu niye konuşmadı üzülüyorsunuz. O bana niye böyle davrandı üzülüyorsunuz. O neden beni bırakıp gitti? Neden telefonumu açmıyor? Niye cevap yazmıyor? İşte seviyordu, sevmiyormuş gibi böyle hep kendinizle böyle bir savaş içerisindesiniz. Artık böyle silkelenmenin zamanı gelmiş arkadaşlar. Bazen baktığım konularda, baktığım fallarda hep böyle soruyorsunuz işte dönecek mi, gelecek mi? O an için arkadaşlar o anki enerji bilmiyorum ama şu an böyle sorduğunuz cevaba da şunu söylemek istiyorum. Sanki özellikle aklındaki kişi ile alakalı dinliyorsanız böyle bir sınıflandırılma yaşamış arkadaşlar aklınızdaki kişi. Sizi böyle biriyle kıyaslamış. İşte o kıyaslamada siz biraz böyle dipte kalmışsınız. O yüzden şu an sizinle değil. Ha, diğeriyle de durumları nasıl ya da böyle nasıl bir karar alır onu da bilmiyorum ama bu kişi zaten net olarak gözükmüyor burada. Yani daha böyle toy bir enerji var. Diyelim ki abla işte yaşı çok olgun, işte 30'lara gelmiş, 40'lara gelmiş ya da ikinci baharımızı düşünüyoruz deseniz de ne yaparsanız yapın arkadaşlar bu kişi bu toyluk enerjisinden çıkamamış. Bu kişiyi sanki böyle zamanda bir pohpohlamışlar, bir ego yüklemişler. Ya annesini kaybetmiş olabilir ya babasını kaybetmiş olabilir, birden boşluğa düşmüş olabilir ya da sizi tercih ettiği için ailesinden böyle bir veto yemiş olabilir, kendini bir boşlukta hissetmiş olabilir. Bu kişi yani bu toyluk enerjisinden çıkamadığı müddetçe size zaten bir tek başına böyle bir birey olamıyor arkadaşlar. Bu yüzden böyle sabit duramıyor. 2-3 gün gidiyor, sonra hiç yoktan sebepten mesaj atıyor, konuşuyor, arıyor. Ama sonra bir bakıyor ki işte hani bir şeyleri bahane ederek gelmeye çalışıyor. Bir şeyleri bahane ederek yanınızda olmaya çalışıyor. Sonra en ufak bir şeyi bahane edip de sizden uzaklaşıyor, sizden uzaklaşmaya başlıyor. Bu yüzden bu kişinin enerjisi size hiç iyi gelmiyor arkadaşlar. Eğer bu kişiyle hala yolunuza devam etmek istiyorsanız böyle devam edecek, bunu da bilin. O toyluk enerjisini zaten üzerinden atabilen bir karakter değil. O bunun altına sığınmış, o bunu böyle bir kıyafet olarak benimsemiş, üzerine geçiriyor. Bu enerjisini kullanmadığı zaman, bu özelliğini kullanmadığı zaman kendini böyle bir boşlukta çıplak hissediyor. Bu yüzden Çok net kararlar alamıyorsunuz. Yani ne bir adım uzamışsınız ne bir adım kısalmışsınız. Sürekli yerinizde sayan bir ilişki, sürekli yerinde sayan belki bir evlilik, sürekli yerinde sayan belki bir iş, belki işte böyle bir yükselmek istiyorsunuz ama üstlerinizin sürekli sizi ötelemesi, sürekli sizi ikinci plana atması sorun olabilir. Hane içerisinde anne baba diyelim ki sürekli bir kardeşe odaklanmıştır. Sizin sorunlarınızı, problemlerinizi hep böyle ötelemişlerdir. Gibi gibi arkadaşlar kendinize uyarlayabilirsiniz. Şu an için neye niyet alıp dinlediyseniz arkadaşlar kafanızdaki soru sizin için hangisi hayırlı, hangisi değilse şu an için bulunduğunuz durum hiçbir şekilde aldığınız karar sizin için hayırlı değil arkadaşlar. Alacağınız kararda bazı şeyleri böyle feragat etmeniz gerekiyor. Yolunuza öyle devam etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu arada beni buraya kadar dinleyen, izleyen herkese de ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Hoşça kalın, olur mu?